Herkese merhabalar. Benim melek kalpli miniklerim nasılmış bugün? İyiyiz. <laughs> Süpersiniz. Bayılıyorum şu sesinize. Çok mutlu oluyorum her seferinde. Ay bu da ne, top patladı. <laughs> Şansa bak. Bugün düşündüm taşındım. Size resim okulu masalını anlatmaya karar verdim. Biliyor musunuz bu masalı? Hayır Masalcı amca. O zaman başlayalım mı? Evet. Oyuncu maymun, duydun dostlarımızın sesini. Hadi lütfen kampımıza git ve kamp ateşini yak. Biz de hemen geliyoruz. Hem de yeni yeni konuklarımızla. Evet, kampımıza hoş geldiniz. Oyuncu maymun kampımızı sıcacık yapmış ve bugün yanımızda 3 ayrı prenses var. Miray, Ilgın ve Işıl. Üstelik bu prensesler tek başlarına gelmişler kampımıza. Miray, hoş geldin. Seni burada görmek ne kadar güzel. Hoş bulduk Masalcı amca. Çok teşekkür ediyorum. Ve Ilgın, sen de hoş geldin. Çok şıksın. Hoş bulduk Masalcı amca. Çok teşekkür ederim ben de. Ve Işıl, sen de hoş geldin. Saçların ne kadar güzel. Hoş bulduk Masalcı amca. Çok teşekkür ediyorum ben de. Duyduğuma göre üçünüz de çok güzel resim yapıyormuşsunuz. Bugünkü masalım tam size göre. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi sözü fazla uzatmayalım da masalımıza geçelim, olur mu? Nasıl başlıyorduk masallarımıza? Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok uzun yıllar önce çok çok uzaktaki bir krallıkta ismi Işıl olan bir prenses yaşarmış. Işıl resim yapmaya bayılıyormuş. Günlerden bir gün bir resim okulu açmaya karar vermiş. Bu okulda hem resim yapacak hem de maddi durumu iyi olmayan öğrencilere eğitim verecekmiş. Işıl'ın bu fikri kısa sürede tüm krallıkta duyulmuş. Hatta komşu krallığa kadar bile gitmiş bu okulun ünü. Komşu krallığın prensesleri de aynı şekilde resim konusunda çok yetenekliymişler. Prenses Miray ve Ilgın bir de okulda maddi durumu iyi olmayan öğrencilere eğitim verileceğini öğrenince hemen oraya doğru gitmek üzere hazırlanmaya başlamışlar. Yolda ilerleyip krallığa yaklaştıkça Miray ve Ilgın şaşkınlıklarını gizleyememişler. Prenses Işıl tüm krallığı bir tablo gibi süslemiş meğerse. Her yer rengarenk, duvarlarda resimler çizilmiş ve rüya gibi bir şehirmiş krallığın merkezi.
İki prenses hayran hayran girmişler şehre ve doğruca Işıl'ın yanına gitmişler. Işıl boş bir binadaymış. Bina oldukça eskiymiş ve Işıl elinde boyalarıyla duvarları boyamaya hazırlanıyormuş. Miray yaklaşmış ve kendisiyle kardeşini tanıtmış. Işıl da iki kardeşe dönerek,
Sevgili prensesler, hoş geldiniz. Resme ilgili olmanız gerçekten çok güzel bir şey. Ben de bana eğitimde yardım edecek arkadaşlar arıyorum. Bana yardım etmek ister misiniz?
Demiş. İki prenses de kabul etmiş. Ama Işıl demiş ki,
Yalnız biz üçümüz yetmeyiz. Bize üç öğretmen daha lazım. O nedenle buraya bazı adaylar çağırdım. Birlikte yapalım mı elemeyi?
Demiş ve Ilgın ve Miray da kabul etmişler. Ertesi gün adaylar tek tek gelmeye başlamışlar. Tüm adaylar gelince Ilgın onlara dönerek,
Lütfen çocukları mutlu edecek bir tablo çizin. Üç arkadaşımızı yanımıza öğretmen olarak seçeceğiz.
Demiş. Adaylar tuvallerini önlerine almışlar ve başlamışlar çizmeye. İçlerinden bir tanesi sürekli yandaki tablolara bakıyormuş. Onlardan fikir almaya çalışıyormuş. Tüm tablolara bakarak ortaya bir tablo çıkartmış ve başlamış beklemeye. Bir diğer adaysa çaktırmadan arkadaşlarına kötülük yapmaya çalışıyormuş. Onların boyalarına farklı renkler katıyor ve bir yandan da kıs kıs gülüyormuş. Çünkü tablolar bir türlü istedikleri renkte olmuyormuş ressamların. Bir diğeri ise fırçalarını saklıyor, paletlerini alıp bulamayacakları bir yerlere koyuyormuş. Öteki ressam da sürekli diğer yarışmacıların dikkatini dağıtmaya çalışıyormuş. Aa bakın kuş geldi, aa bakın kedi geçti gibi asılsız sözlerle kandırıyormuş hepsini ve işleri bir türlü bitmiyormuş. Miray adayları izlerken bir bakmış ki kimse resim yapamıyor. Çünkü bazı arkadaşları kötülük yapmış ve diğer arkadaşlarının resim çizmesini tamamen engellemiş. Miray artık dayanamamış ve resim perisini çağırmaya karar vermiş. Çünkü tüm boyaların rengi artık farklıymış ve kimse de malzeme bile kalmamış doğru dürüst. Resim perisi gökyüzünden gelerek,
Sevgili adaylar, içinizde bazı arkadaşlar kendilerini öne çıkarmak için hile yaptılar maalesef. Bu nedenle de resimleriniz bir türlü bitmedi. Ben şimdi herkesin tüm malzemelerini yerine koyacağım. Ve bu sefer kimsenin resimleri engellemesine izin vermeyeceğim. Siz merak etmeyin,
demiş.
Bizim hile yapan çocuklar bu sefer sadece tablolarına odaklanmışlar. Etrafta olan bitenle hiç ilgilenmeyip resimleriyle ilgilenmişler. Hepsi de birbirinden güzel tablolar yapmış. Aslında tüm yarışmacıların tabloları gerçekten çok güzel görünüyormuş. Hepsi birer şaheser gibi olmuş. Yarışma süresi bitince Peri tabloları tek tek gezmeye başlamış. Bizim hile yapanların tabloları gerçekten çok güzelmiş. Diğerlerinden biraz daha güzellermiş hatta. Peri tek tek gezmiş herkesi ve sonunda açıklamaya başlamış.
Sevgili dostlar, içinizde 4 tablo diğerlerinden çok daha iyi olmuş. Ama şöyle bir sorun var. Bu arkadaşlarımız bir önceki turda hile yapmışlardı. Biliyorsunuz, hırslanıp hile yapan biri bir çocuğa bakamaz. Ona bir çocuğu emanet etmemiz mümkün değil
demiş.
Halbuki görüyorsunuz, hırs yapmayıp hile yapmasalar zaten birinci olacaktılar. Ama maalesef bu tür davranışları kabul edemeyiz
diye de eklemiş. Bizim hile yapanlar çok pişman olsa da artık çok geçmiş. Prenses Işıl, Miray ve Ilgın da dürüstçe resim yapan diğer adayları almışlar ve onların hepsine eksiklerini göstermişler. Onlar da daha çok çalışarak dünyadaki en güzel tabloları yapmaya başlamışlar. Çünkü çalışarak bir şeyleri geliştirmek mümkünmüş. Resim okulu ise o günden sonra dünyaya mutluluk saçmaya başlamış. Çünkü içerideki herkes dürüst ve sevgi doluymuş. Bu okuldan mezun olan her çocuk da dünyayı güzelleştirmeye söz vermişler. Ve o günden sonra tüm öğrenciler kendi şehirlerini rengarenk boyayarak birer şaheser yaratmışlar. Prenses Işıl, Miray ve Ilgın'ın başlattığı bu eğitim hareketi sayesinde o civardaki herkes de bu güzel şehirlerde sonsuza dek mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Evet, masalımızın sonuna geldik. Ilgın, beğendin mi masalımızı?
Çok beğendim Masalcı amca.
Peki bu masalımızdan nasıl bir ders çıkarttık Ilgın?
Masalcı amca, hırslarımıza yenik düşmemeliyiz.
Süpersin Ilgın, çok doğru. Peki başka?
Masalcı amca, dürüstlük her zaman kazanır.
Muhteşemsin Miray. Peki başka?
Masalcı amca, çalışarak kendimizi geliştirebiliriz.
Mükemmelsin Işıl. Evet çocuklar, üçünüz de çok haklısınız. Hırs yapmadan, dürüstçe davranarak ve çok çalışarak zaten güzel şeyler ortaya koyabiliriz. Lütfen siz de tüm arkadaşlarınıza bu mesajlarımı iletin, olur mu?
Tamam Masalcı amca.
Evet, Miray, Işıl ve Ilgın. Bugün masalıma konuk olarak beni çok mutlu ettiniz. Sizleri kampımda görmek gerçekten çok güzeldi. Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Masalcı amca.
Evet çocuklar, artık kapanışı yapma vakti geldi. Benim tatlı yavrularım. Hadi şimdi ailelerimize kocaman bir iyi geceler öpücüğü verip gözlerimizi kapayalım ve güzel güzel rüyalar görelim. Unutmadan kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Hepinize kucak dolusu selamlar. İyi geceler.